Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maymuncuk yapmayı deneyeceğim. Maymuncuk aldım. Görüyorsunuz. Aldığım yeri söyleyemem. Reklam yapmayalım şimdi. Ve kovamızı getirelim. Kova burada. Biraz şöyle. Heh. Bunun içinde biraz maymuncuk var, göstereyim. Arkadaşlarım vermişti şöyle. Şimdi bunu size nasıl göstereceğim? Bekle. Anam, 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 dökülecek, dökülecek. Durun lütfen dökülmeyin. Allah'ını severseniz dökülmeyin. Tuttum arkadaşlar. Hadi, hadi, hadi. Dökülün hadi. Döküldüm, döktüm. Dökül, dökül, dökül. Hepsi döküldü mü? Evet, döküldü hepsi arkadaşlar. Bakın. Wow wow. Paketi böyle. Küçük. Part 2'ye beklerim arkadaşlar bir gün sonra. Bu kadar olmaları lazım. Misket la bu. Evet arkadaşlar, part 2'ye bekliyorum.